Osmanlı mutfağında zeytinyağının kullanımı oldukça sınırlıydı. Yemeklerde daha çok sade yağ ve tereyağı tercih edilirken zeytinyağı çoğunlukla aydınlatma, sabun yapımı, ilaç üretimi, makine ve kızakların yağlanması gibi endüstriyel ve gündelik işler için kullanılırdı. Ancak İstanbul gibi büyük şehirlerin artan ihtiyacı, zeytinyağı üretiminin sınırlı olduğu dönemlerde önemli bir lojistik sorununa dönüşüyordu. Bu ihtiyacı karşılamak için Urla, Ayvalık, Edremit gibi merkezlerden yemeklik ve endüstriyel yağlar getirtiliyordu. Bununla birlikte zeytinyağlı sabunlar da büyük rağbet görmekteydi. Özellikle Urla sabunları oldukça kıymetliydi. Ayrıca Halep, Kudüs ve İblit gibi şehirlerden ve eyaletlerden hoş kokulu zeytinyağlı sabunlar İstanbul'a taşınıyordu. on yedinci yüzyılın önemli Fransız şarkiyatçısı Antoine Galland, İstanbul'daki zeytinyağı kıtlığına dair gözlemlerini şöyle aktarır: "Türklerin pirinç, kahve, tereyağı gibi ürünlerinin temininde yaşadıkları sıkıntıları anlaşılabilir. Oysa zeytinler ağaçlarda çürümeye terk ediliyor. Bu meyveler değerlendirilirse zeytinyağının binbir zahmetle eyaletlerden getirtilmesine gerek kalmaz." Tüm bu bilgiler ışığında zeytinyağının tarih boyunca sadece bir mutfak ürünü değil, aynı zamanda stratejik ve ekonomik bir kaynak olduğunu da unutmamak gerekir. Ancak geçmişte yapılan ihmal ve eksikliklerin bugün hala tekrar edilmesi bize tarihin gerçekten tekerrür ettiğini gösteriyor olabilir mi? Yorumlarda buluşalım.